Son Peygamber.
Kulluğun hedefi esasında biz ona nihai hedef diyoruz. Nihai hedef Allah'ın rızasını elde etmektir. Allah'tır. Ara hedefler de bizi nihai hedefe götürürse o da nihai hedeften sayılır. Allah'ın rızasından sayılır. Ne gibi ara hedefler? Birisi maddi ara hedefler var, bir de manevi ara hedefler var. Uhrevi, ahiretle ilgili ara hedefler ne demek? Şahsın, ailenin, kurumların, İslam dünyasının ve bütün insanlığın İslamlaşmasıdır. Bu bizim ara hedeflerimizdir. Dünyevi ara hedeflerimiz ne? Dünyada mutlu olunacak şeyleri elde etmektir. Pekala bu ara hedeflerin bizi nihai hedefe götürüp götürmediğini nasıl anlarız? Eğer ara hedefler niye hedefe götürürse, niye hedeften sayılır, götürmezse engelden sayılır. Ne demek ölçüsü bu? Ara hedefleri elde ederken Allah'ın koyduğu helal haram sınırına dikkat edilmesidir. Allah'ın koyduğu yolla, Allah'ın koyduğu prensiplerle hedefe doğru yürürse o zaman o ara hedefler insanı Allah'ın rıza hedefine götürdüğü için hepsi nihai hedeften sayılır. Koyduğu yolda yürünürse hem de peygamberde izlenirse.
Son Peygamber.